Merhaba sevgili takipçilerim. Çocuklarımızı yatırdık. Evde bir sessizlik, bir sükunet hakim. Onlar yatınca mutfak toplamaya kalktım. Mutfak toplanacak. Yarın için bir de çocuklara köfte yoğuracağım. Siz neler yapıyorsunuz? Çocuklarınızı uyuttuktan sonra kendinize vakit ayırabiliyor musunuz? Yoksa benim gibi yarının planını mı yapıyorsunuz? Biz binadaki hanımlarla bir çay içtik. Sonra geldim, çocukları yatırdım. Hafta sonu olduğu için biraz geç yattılar. Hafta içi saat 8.30, 9, 9.30 bazen. Sizin çocuklar da hafta sonu geç mi yatıyorlar? Benimkiler hafta sonu biraz geç yatıyorlar. O kadar yorulmalarına rağmen, o kadar efor harcamalarına rağmen ama yapacak bir şey yok. Ben onlara kıyma çıkartmıştım buzluktan. O kıymayı köfte yoğuracağım. Yarına kadar dinlensin, daha güzel oluyor köfte. Bir gece dinlenince buzdolabında. Bulaşık makinesini çalıştıracağım. Annelere yatmak yok, dinlenmek yok. Çocuklar uyusa bile yarının planını yaparız. Köfteyi, kıymayı çıkartalım. Kıyma, sarımsak. Ben bayat ekmeklerimi böyle robota çekip, kurutup robota çekip kavanozlara koyup buzdolabında bekletiyorum bunları. Köfte yapacağım zaman çıkartıp kullanıyorum. Buzluğa da koyabilirsiniz ama ben kavanoza koymayı tercih ediyorum. Kıymayı koyduk. Ekmeğimizi ıslatmadan içine göz kararı koyun. İçine bir yumurta. İçine bir tane yumurta kırdım. Şöyle alayım.
İçine bir yumurta tuzunu koyacağım. Beni nerelerden takip ediyorsunuz? Onları da yazarsanız sevinirim. Karabiber koyacağım ona. Karabiberi bulursam. Şöyle kendi kaşığından şöyle bir tane karabiber koydum. Çocuklar köfteye bayılırlar. Sizin çocuklarınız da köfteyi seviyor mu? Gerçi köfteyi pek sevmeyen çocuk yoktur zannetmiyorum ama. Şimdi olmazsa olmazı ben soğan rendelemiyorum köfteye. Sade bol sarımsak rendelerim. Bol sarımsak rendelerim onu. O da ona lezzet verir. Belki tavada kızartırım. Patatesle de güzel olur patates köfte fırında. İsteyen öyle yapar. İsteyen kızartır makarnanın yanına. Yarın bunun yanına bir de tarhana çorbası pişireceğim çocuklara. Kendim yaptığım tarhana. YouTube kanalı açmadan önce şey yapmıştım onu. YouTube kanalı açmadan önce tarhanamı yoğurmuştum. Eğer YouTube kanalı açtığım zaman şey olsaydı onu da atardım size yaparken. Reçellerimi yaparken, kışlıklarımı yaparken YouTube kanalım yoktu. Artık onları da zamanı gelince seneye Rabbim nasip ederse çeker atarım. Yarın çocukların ütü var. Ütüleri yapılacak, okul var, ödev var. Sağ olsunlar cumartesi gününden ödev yapmadıkları için bayağı bir zorladılar beni. Onun için bol sarımsağımı da soydum kabuklarını. Onu da şöyle küçük rendeniz varsa küçük rendelerin içine rendeleyin. İnşallah kocaman bir aile oluruz, büyürüz. Beğeni atmayı unutmayın. Like atmayı, beğeni atmayı, abone olmayı. Anneleri, ev hanımlarına destek.
Nerede bir ev hanımı var? Evinden böyle şeyler yapan. Destek olun, beğenin. Kadın kadının düşmanı olmasın. Her zaman destek olalım birbirimize. Ben bir yemek tarifi görsem hemen beğenirim onu, abone olurum. Olsun, emek veriyor orada, yapıyor, çabalıyor. Vakit ayırıyor bu videoyu çekmek için. Onun için beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Şimdi köftemizi bismillahirrahmanirrahim yoğuralım. Bir yumurta koyduk, kıyma. Dünden çıkartmıştım ben buzlukta. Kıyma göz kararı. Ekmek. Bayat ekmek olursa daha güzel olur. Robota çekilmiş. Karabiber, pul biber, tuzunu koyun. Bol sarımsak. Bizde ben soğan rendelemiyorum içine. Bol sarımsak rendeleyin. Güzelce bunu yoğurun. İyice birbirine yedirin. Şöyle. Ondan sonra ben bunları yuvarlayıp yuvarlayıp borcama dizeceğim. Üstünü de kapatacağım poşetle ya da streç filmle dolaba koyacağım. Yarın bunu pişirdiğimde bu kabaracak kendiliğinden. İçine karbonat, kabartma tozu hiçbir şey koymam. Kimisi koyar. Restoranlarda karbonat, kabartma tozu koyarlar ki kabarsın, şişsin diye. Bizde öyle bir şey yok. Hele de çocuklara akşamdan koydun mu kabarır zaten. Gündüz yapıp bunu böyle yoğurup pişirsen kabarmaz. Ama akşamdan ya o ekmek içi onu mayalar. Şöylece iyice bunu harmanladım kendine. Sarımsağı bol olsun, lezzetli olur. Şimdi şuradan bir borcam alacağım. Borcamımızı aldık şöyle. Şimdi ben buna elinizin yaptığını ağzınız yer. Hazır marketlerden köfte almayın. Çocuklara çok zararlı. Evde yaptığınız en iyisi, evde yaptığınız anne usulü şeydir. Anne usulü kıymadır. Köftedir. Şöyle şöyle şekil veririm. Yuvarlak da yapmam. Biraz oval yaparım onu. Şöyle. Hı. Oh, mis gibi.
Hazır dondurulmuş köfteler falan çocuklarınıza yapmayın. Sizler evde mi yapıyorsunuz köftenizi yoksa marketten mi alıyorsunuz? Ben genelde evde yaparım. Marketten almam hazır köfteyi. Yazarsanız sevinirim köfteyi nasıl yaptığınızı. Kimisi soğan, bol soğan rendeler. Biz soğan koymayız. Bol sarımsak koyarız. Bilirsiniz bizim Akçaabat köftesi de meşhurdur. Buzlukta kara lahanam var o. Biraz çocukların canı istesin. Kara lahana dolması da saracağım, atacağım YouTube'a. Bu ara üzüm yaprağı yedik. Yazdan sardım. Buzluklara hazır koydum üzüm yapraklarını. Canlar istediğinde çıkartıyorum. Bu ara biraz fazla yediler üzüm yaprağını. Aradan biraz geçsin. Kuru biber patlıcan da doldurduk. Şey yaptık, kuruttuk. Onları da yaptığım zaman YouTube kanalına çekip atacağım. Bunun yanında bir tarhana çorbası. Erişte kesmiştik, taze erişte. Erişteden biraz haşlayacağım. Yarınki yemeğimiz bu arkadaşlar. Yarın için siz plan yaptınız mı? Yaptıysanız yorumlara yazın. Göreyim, okuyayım, bakayım anneler ne yapıyor, benim gibi mi yapıyor? Yok, benden daha iyisini de yapabilirsiniz. Benim elimden gelen bu. Ama köftem güzel olur. Şimdi elimden gelen bu deyip de kendimi burada gömmeyeyim. Güzel yaparım köfteyi. Çocuklarım severek yer. Yavru kuşlarım benim. Şöyle. Sanki biraz az oldu köfte ama bir daha buzluktan eritip hiç uğraşamam onunla. Tamam. Şöyle. Şöyle göstereyim size köftelerimi. Böyle hazırladım. Üstüne de şöyle poşete geçirdim. Şöyle kapattım. Takipçilerim. Böyle poşetledim. Ve buzdolabına koyuyorum.
Yarınki menümüz hazır. Canlarım. Şunu şöyle koyayım. Bunları da makineye atalım. Makine gece seansına başlayacak. Ben bir de pırasa yemeği pişirecektim. Ama dolapta baktım havuç yok. Zeytinyağlı pırasa kaç zamandır istiydi canım zaten. Pişirecektim. Baktım şey olmayınca, dolapta havuç olmayınca onu da yarın akşam pişiririm havuç alıp. Gündüzden aklımda olsaydı gündüz alırdım ama gündüzden hiç aklıma gelmedi ki. Pırasa pazardan almıştık. 1 kilo. Benim çocuklar zeytinyağlı pırasa yemezler. Bunu sadece ben yerim. Eşim de yerse yer, yemezse yemez. Yani çok aramaz o da zeytinyağlı pırasayı. Yemek yerine koymazlar zaten. Sizde var mı çocuklarınız pırasa yeşillik yiyor mu? Benimkiler maalesef. En küçük oğluma 7-24 makarna pilav versem sade ondan doyar. Ama tabii zorluyorum onu. Annesi ne yapacağım mecbur. Çocuk ne yerse ne severse. Şöyle koyduk. Artık bugün şu mutfaktan bir çıkmak lazım. Çok yorulduk. Tamam. Sevgili takipçilerim, 2 gündür böyle videolar çekiyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı da bekliyorum.